Voleybolcu Derya Çayırgan İBB soruşturması kapsamında gözaltına alınan isimlerden biriydi. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamakla suçlanan Çayırgan ifade verdi. Ardından da serbest bırakıldı. MASAK incelemesiyle ilginç bulgular içerdi. Ekrem İmamoğlu'nun eşine villa aldığı inşaat şirketinden Çayırgan'a da piyasa değerinin yaklaşık 5'te 1'i fiyatına lüks daire satıldığı ortaya çıktı. Tek konu bu değil. İmamoğlu'nun A takımının içinde yer aldığı jet skandalına bir de villa skandalı eklendi.
Rüşvet var diyor, irtikap var diyor. Bunlar somut delillerle zaten anlatıldı diyor dosyada.
Voleybolcu Derya Çayırgan, İBB soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamakla suçlanan Çayırgan ifadesinin ardından adli kontrolle serbest bırakıldı. MASAK raporuna göre İmamoğlu'nun eşine de villa aldığı inşaat şirketinden Çayırgan'a da piyasa değerinin 5'te 1'i fiyatına daire satılmıştı. Yani bedeli 4 milyon 100 bin lira olan Beylikdüzü'ndeki daire için Çayırgan 800 bin lira ödedi. Çayırgan ifadesinde evi 4 milyon 100 bin liraya aldığını söylese de şirket hesabına neden bu fiyatın 5'te 1'ini gönderdiği sorusuna açıklık getiremedi.
Burası artık bir holding. İmamoğlu Holding, patron Silivri'de.
Derya Çayırgan Ankara'ya geldiğinde Ekrem İmamoğlu'nu kaldığı otelde 3-4 kez ziyaret ettiğini söyledi. O görüşmelerin birinde İmamoğlu'nun Belediye Spor AŞ'de kendisine yöneticilik teklif ettiğini söyledi. Ben de voleybolu bıraktıktan sonra neden olmasın dedim, dedi.
Türkiye'nin nasıl bir yolsuzluk zinciriyle esir alınmaya çalışıldığı ortaya çıkıyor.
Aynı soruşturma kapsamında Ekrem İmamoğlu'nun A takımında yer alan Murat Gülibrahimoğlu ile Fatih Keleş'in uçaktaki uyuşturucu partisi skandalının ardından şimdi de villa skandalı patlak verdi. Villada düzenlenen partilere katılan Oryantal Neda Şahin orada yaşananları tek tek anlattı. Neda Şahin Beykoz'daki siteye ilk kez 2022 yılında gittiğini söyledi. Evin içinde Murat Gülibrahimoğlu ve Fatih Keleş vardı. Benim dışımda yaklaşık 10 kız daha bulunuyordu dedi. Aynı villaya defalarca gittiğini söyledi. Bu partilerde hem uyuşturucu kullanıldığını hem de fuhuş yapıldığını duyduğunu belirtti.